Kusturan yapılar.
Bu hafta yine dünyayı geziyor ve size tatilinizi şenlendirmek için kusturan yapı önerileri veriyoruz. Gelin Abu Dhabi'ye gidelim. Abu Dhabi Hilton Oteli'nin en üst katındaki bebek heykeli görenleri kusmuk içinde bırakıyor. Wow, kusursuz bir kusuş. Dünyanın öbür ucunda, Mısır'da antik zamanlardan kalma bu lahit mezarlık görenleri akın akın kusturuyor. Yaşlı insanlar için öneremeyiz, değil mi? Yetmedi mi? Şimdi rotamızı biraz Avrupa'ya çevirelim. Fransa'da Levantura Müzesi'nde Frank Dupier'in yağlı boya eseri izleyicilere kusmuk banyosu yaşatmak için özel olarak tasarlanmış gibi gözüküyor, değil mi? Kusuran yapılar bitti. Hoşça kalın.
Kusturan yapılar.